Eşitsizlik sistemleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. İçerisinde birden fazla eşitsizlik bulunduran ifadelere eşitsizlik sistemi denir. Eşitsizliklerin birlikte sağlandığı değerlerin kümesi çözüm kümesidir. İkinci dereceden denklemin köklerinin işaret incelemesi k sıfırdan farklı ve k sıfırdan farklı olmak üzere k x kare artı mx artı n eşittir sıfır denkleminde delta büyüktür sıfır ve kökler x bir ve x iki olsun. Köklerin ikisi de pozitifse arkadaşlar kökler çarpımı sıfırdan büyüktür. Kökler toplamı sıfırdan büyüktür. Köklerin ikisi de negatifse kökler çarpımı sıfırdan büyükken kökler toplamı sıfırdan küçüktür. Kökler zıt işaretliyse arkadaşlar x bir küçüktür sıfır küçüktür x iki için kökler çarpımı negatifken şimdi kökler toplamı için üç durum var. Mutlak değer x bir mutlak değer x ikiden büyükse x bir artı x iki küçüktür sıfırdır. Yani kökler toplamı sıfırdan küçüktür. Mutlak değer x bir mutlak değer x ikiden küçükse kökler toplamı büyük sıfırdır. Mutlak değer x bir mutlak değer x ikiye eşitse kökler toplamı sıfır gelir arkadaşlar. Not fx eşittir kx kare artı mx artı n biçimindeki fonksiyonların daima pozitif veya daima negatif olması için iki durum söz konusudur. Birinci durum kx kare artı mx artı n küçüktür sıfır eşitsizliğinin sağlanması için daima sağlanması için delta küçük sıfır ve k küçüktür sıfır olmalıdır. İkinci durum kx kare artı mx artı n büyüktür sıfır eşitsizliğin daima sağlanması için delta küçük sıfır iken k büyüktür sıfır. Her ikisine dikkat edin, delta sıfırdan küçük olmak zorunda. K birincisinde k sıfırdan küçükken ikincisinde k sıfırdan büyük olmak zorunda. Konu anlatım örnekleri üç a eksi on iki küçük eşittir sıfır, otuz altı eksi a kare büyük eşittir sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diyor. Evet, eksi on iki attım öbür tarafa, üç a küçük eşittir on iki, her tarafı üçe böldüm. A küçük eşittir dört. A kareyi attım öbür tarafa, a kare küçük eşittir otuz altı, her tarafın karekökünü aldım. Mutlak değer a küçük eşittir altı. E bunu nasıl çözüyorum arkadaşlar? Eksi altı ile altı aralığı, eşitliklere de dikkat edin. Her ikisinin ortak çözümü nedir? Eksi altı dört aralığıdır. Eşitlikten dolayı eksi altı dört kapalı aralığı gelir çözüm kümesi. Evet, T Y T'deki mutlak değer eşitsizlik mantığına dikkat edin. Evet, ikinci sorumuz eşitsizlik sistemini sağlayan A'nın alabileceği en büyük negatif tam sayı değeriyle en küçük pozitif tam sayı değeri nedir diyor. Evet, ayrı ayrı kökler bulacağız. Ayrı ayrı eşitsizlik tablosu çizip ortak çözüm kümelerini bulacağız. Evet, birincisi için köklerim ne geldi? bire üç geldi. Çarpımlar artı üç, toplamlar eksi dört olacak şekilde çarpanları ayıracaksınız. Aynı şekilde burada çarpımlar eksi iki, toplamlar eksi bir olacak şekilde çarpanları ayırdığımızda ikincisi için kökler ne geldi? ikiye eksi bir geldi. Birinci eşitsizlik için köklerim nedir arkadaşlar? bire üçtür. İkincisi için köklerim nedir? ikiye eksi birdir. Şimdi birincisinin sistemin işaretine bakıyorum. Artı, eksi, eksi, artı, artı oldu. İkincisi için bakalım. Sistemin işareti yine artı, artı, eksi, eksi, artı oldu. Evet, kendisine ait kökler tek katlı kök olduğu için orada işaret değiştirdiğime dikkat edin. Şimdi her ikisinde ortak çözümünü istiyor. Burası sağlıyor, burası sağlıyor. Burada e, en büyük negatif tam sayı nedir? Eksi ikidir. Burada en küçük pozitif tam sayı nedir? dörttür. Evet, cevap eksi iki artı dörtten ikidir.
Üçüncü ifademizi çözelim. Birinci eşitsizliğimiz ve ikinci eşitsizliğimizi ayrı ayrı köklerini bulalım. Buradan x eşittir sıfır kökü gelir, yukarıdan aşağıdan kök gelmez. Çünkü x kare artı bir eşittir sıfırda herhangi bir sayının karesi eksi bir olamaz. Diğeri için x eşittir bir gelir. sıfır eşitlediğim zaman x eşittir eksi iki. Şimdi birincisi için köküm ne? Sadece sıfır. İkincisi için köklerim ne? Eksi ikiye bir. Birincinin sistemin işareti ne? Artı, artı. Kendi köküm olduğu için eksi eksiye döndü. İkincisinin sistemin işareti ne? Artı. Bir köküm olduğu için eksi, eksi iki, eksi iki köküm olduğu için artı. Şimdi biri küçük sıfır, biri büyük sıfır olacak. O da nedir? Şu aralık sağlar arkadaşlar. Yani çözüm kümem nedir? Eksi sonsuzla eksi iki aralığı. Dördüncü ifade, dördüncü sorumuzu çözelim. Şimdi şu ifademizi bir düzenleyelim. bir büyük, e, eksi bir bölü x büyüktür eksi bir. Her tarafı eksi bir ile çarpıyorum. Eksi bir küçüktür bir bölü x küçüktür iki. Eşitsizliğini sağlamayanları sormuş. Şimdi iki tane eşitsizlik elde ettim. Bir tanesi eksi bir küçüktür bir bölü x ve ikincisi bir bölü x küçüktür bir. Şimdi bir tarafı sıfır bırakmam lazım. Eksi bir öbür tarafa attım. sıfır küçüktür bir bölü x artı bir. Düzenlediğim zaman sıfır küçüktür x artı bir bölü x. İlk önce bunu elde ettik. Şimdi diğerini de düzenleyeceğiz. bir eksi bir attım öbür tarafa. bir bölü x eksi bir küçüktür sıfır. Düzenliyorum. bir bölü x küçüktür x küçüktür sıfır. Evet, iki tane eşitsizliğimizi ayrı ayrı çözüp ortak çözüm kümesini bulacağız. Ama sağlamayan dediği için de farklı sağlamayan değerleri alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birincisi için köklerim ne geldi? Eksi bir ve sıfır geldi. Ee, birincisi için köklerim ne geldi? Eksi bir ve sıfır geldi. İkincisi için köklerim ne geldi? bire sıfır geldi. Evet, birinci sistemin işareti ne? Artı, artı, eksi, artı oldu. İkinci sistemin işareti ne? Eksi. Evet, dikkat edin, ikinci sistemin işareti eksi, artı, eksi, eksi oldu. Evet, sağlayan kısımlar şurası. Çünkü burası ne olması lazım? Sıfırdan büyük, burası sıfırdan küçük. Evet, şurası. E, sağlamayan kısım. Evet, şurayı hemen sağlamayan kısım şu aralık, mavi aralık sağlamayan kısım. Benden zaten sağlamayan istiyor. Buradaki tam sayılar nedir? Eksi bir, sıfır ve birdir. üç tane. Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Ee, iki eksi k parantez içerisinde x kare artı altı x artı k eşittir sıfır denkleminin aynı işaretli iki gerçek kök olduğuna göre k tam sayısı kaçtır? E o zaman köklerin çarpımı bir kere sıfırdan büyük olacak. Deltası da büyük eşittir sıfır olacak arkadaşlar. E şimdi e, kökler çarpımı neydi? C bölü A. K bölü iki eksi K büyüktür sıfır. E, B kare eksi dört A C'den burayı düzenlediğim zaman arkadaşlar K kare eksi iki K artı bir büyük eşittir eksi sekizden K kare eksi birin karesi büyük eşittir eksi sekiz geliyor. Evet, burada yer olmadığı için ben başka bir kağıtta çözüp buraya en düzenli halini yazdım. E, bir şeyin karesi mutlaka negatiften büyük olacağı için çözüm kümesi sağ taraftan reel sayılar gelir. Dolayısıyla ben sol tarafa göre düşünmek zorundayım kesişimi alacağımız için. E, köklerim ne geldi? sıfıra iki geldi. E, sıfır tek katlı kök, iki tek katlı kök. Sistemin işaretine bakıyoruz. Eksi. Evet, bunlar çok çok dikkat etmemiz gereken şeyler arkadaşlar. Eksi, artı, eksi. E, benden büyük sıfırı istiyor. O zaman ortadaki kısmı alacağız. E, sıfır ile iki açık aralığı. E, buradaki K tam sayısı nedir? Sadece bir vardır arkadaşlar. Cevap bir.
Denkleminin birbirinden farklı iki pozitif gerçek kökü olduğuna göre. Bakın diğerinde ne aldık arkadaşlar? Delta büyük eşittir sıfır aldık. Aynı işaret dediği için büyük eşittir sıfır almak zorundasınız. Ama dikkat edin, farklı dediği için delta büyük sıfır almak zorundasınız. Bunlar hep işin püf noktaları. E, farklı iki pozitif kök dediğine göre arkadaşlar kökler çarpımı da sıfırdan büyük. Eğer burası da kurtarmasa kökler toplamından da devam edeceğiz. Ama kökler toplamı zaten eksi b. Evet, kökler toplamına gerek kalmadı. Şimdi ikisini çözeceğiz. Şimdi delta büyüktür sıfır. B kare eksi dört A C'den on altı eksi dört N artı sekiz büyüktür sıfır. Düzenlediğim zaman altı büyüktür N geliyor arkadaşlar. E, kökler çarpımı neydi? C bölü A, N eksi iki, şurada gizli bir var. N eksi iki büyüktür sıfır, N büyüktür iki. İkisini birlikte düşündüğüm zaman iki küçüktür, N küçüktür altı. Yani çözüm kümem iki altı açık aralığı. Yedinci sorumuza bakalım. K eksi ikiden farklı olmak üzere denklemin birbirinden farklı iki negatif reel gerçek kökü, reel kökü olduğuna göre K'nın alabileceği değer nedir? Bir kere deltası, evet hemen üçüne de bakacağız. Delta sıfırdan büyük olmak zorunda. Kökler toplamı sıfırdan küçük olmak zorunda. Kökler çarpımı sıfırdan büyük olmak zorunda. Evet, B kare eksi dört A C'den düzenlediğim zaman K kare eksi altı K eksi yedi büyüktür sıfır geliyor. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A'dan eksi K eksi beş bölü K artı iki küçük sıfır gelmek zorunda. Kökler çarpımı da C bölü A'dan yani dört bölü K artı ikiden e, büyüktür sıfır olmak zorunda. Evet, şurası büyüktür sıfır olacak arkadaşlar. Aman aman, çok önemli şeyler bunlar. Şurası büyüktür sıfır olmak zorunda. Evet, şimdi ayrı ayrı kökleri bulacağız. Ayrı ayrı eşitsizlik tablosu oluşturup ortak çözüm kümemizi alacağız arkadaşlar. Buradan kökler ne geliyor? Eksi bire yedi geliyor. Evet, eksi bire yedi geliyor delta büyük sıfır için. Ee, kökler toplamı sıfırdan küçük, yani şuradan kökler ne geliyor? Eksi beşe eksi iki geliyor. Buradan ne geliyor kök? Eksi iki geliyor. Evet, köklerim küçükten büyüğe yazdım. Eksi beş, eksi iki, bir, yedi. Delta büyük sıfır. Sistemin işaretine bakıyorum. Artı. Eksi köküm olduğu için artı, artı, artı. Evet, artı, eksi, artı. Tamam, sıkıntı yok. x bir artı x iki küçüktür sıfır. Sistemin işaretine bakıyorum. Eksi, eksi, eksi köküm geldi. Ee, eksi iki, evet, artı, eksi oldu. Güzel. Şimdi kökler çarpımı sıfırdan büyük için sistemin işaretine bakıyorum. Artı, artı, tek bir kök var orada. Eksi iki artı, tekrar eksi, eksi, evet, artı, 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 eksi, eksi oldu arkadaşlar. Şimdi pozitif, negatif, pozitif olacak. Bu da ne sağlıyor? Şu ortadaki sağlıyor, bir de şu en sağdaki sağlıyor. Dolayısıyla eksi iki, eksi bir açık aralığıyla yediye sonsuz açık aralığı. Evet, her şeyi sormuş tek bir soruda. X kare artı k artı bir x artı k eşittir denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir küçüktür sıfır küçüktür x iki ters işaretli. Mutlak değer x bir büyüktür mutlak değer x iki olduğuna göre k'nın alabileceği değerler kümesi nedir? Evet, kökler çarpımı sıfırdan küçük. Şu ifadeden dolayı da yine kökler toplamı sıfırdan küçük geliyor.
Şimdi x bir çarpı x iki k bölü bir. Ben k kesin sıfırdan küçük gelecek. Eksi b bölü a'dan eksi k artı bir de sıfırdan küçük gelecek. Her tarafı eksiyle çarparsam k artı bir sıfırdan büyük. Yani k büyüktür eksi bir olacak. Eksi birden büyük sıfırdan küçük. Yani k eksi bir ile sıfır aralığında olmak zorunda. Cevap eksi bire sıfır açık aralığı. Evet. X kare artı k artı x artı dört k eşittir denklemin gerçek kökleri x bir ve x ikidir. x bir mutlak değer x bir artı mutlak değer x iki küçük eşittir sıfır olduğuna göre k'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Evet, dikkat edin arkadaşlar, şu kısım k evet sağlam olmuş. K artı dört. Bu nereden gelecek? X artı dört çarpı x artı iki çarpanları ayırmadan gelecek. Dolayısıyla benim köklerim ne geldi? Bir x eşittir eksi dört, x eşittir eksi iki. Evet, biraz can yakar bir soru. E, x bir köküm nedir? Mutlak değer eksi k. X iki köküm nedir? Mutlak değer eksi dört. Evet, çarpanları ayırmaya şurada çok dikkat edeceksiniz. Küçük eşittir on. Mutlak değer eksi k, mutlak değer k oldu. Mutlak değer eksi dört, dört attım öbür tarafa altı. Bu nedir? Eksi altı ile altı aralığıdır. E, eksi altıdan altı eşitlik var. Bir de arada sıfır var. on üç tane k farklı değer alır. Evet, sağlam bir soru olmuş. Aşağıda eksi beş, altı kapalı aralığı. Evet, sınırlı aralık. Sonsuz bir aralık yok. Sınırlı bir aralık var arkadaşlar. Aralığında y eşittir fx fonksiyonun grafiği çizilmiştir. Evet, çok sevilen bir soru yine. Fx çarpı x artı iki büyük eşittir sıfır eşitsizliğinden e, x'in alabileceği kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır? Evet, soru mantığını oturtun, denemelerde çok karşınıza çıkacak. Şimdi x artı iki eşittir sıfırdan x eşittir eksi iki tek katlı kök geldi. Çok güzel. Şimdi teğet olduğu yerde çift katlı köktür. Kesip geçtiği yerde grafiğin tek katlı köktür. Bakın burada teğet eksi dört çift katlı kök geldi. iki kesip geçtiği için iki tek katlı köktür. beşte de kesip geçtiği için tek katlı köktür. Şimdi köklerim ne geldi? X artı iki eşittir sıfırdan bir eksi iki geldi. Şuradan bir eksi dört. Küçükten büyüğe sıralıyorum. Eksi dört çift katlı kök. Çünkü teğet. Dikkat edin. Çok önemli bir soru. Eksi iki şuradan geldi. Tek katlı kök. iki tek katlı kök grafikten geldi. beş tek katlı kök grafikten geldi. Sistemin işaretine bakıyorum. En son ne? Kolum yukarıya doğru. Grafiğin kolu yukarıya doğru. Burası pozitif. E bununki de pozitif. O zaman sistemin işareti artı. Artı, eksi, artı, eksi. Çift katlı kök olduğu için yine eksi. E benden ne istiyor? Büyük eşittir sıfır olduğu yerleri istiyor arkadaşlar. Şu aralıktaki ne istiyor? Pozitif tam sayıları istiyor. Burada ne vardır? bir vardır. Eşitlikten dolayı iki vardır. beş vardır. Ve dikkat edin arkadaşlar ne vardır? altı vardır. Pozitif tam sayıların x'in alabileceği kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır? dört tane. Şimdi sonsuz deseydi bunun sayısını bulamayız. Ama sınırlı aralık dediği için arkadaşlar en son altıda sınırlandırmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradan dört tane pozitif tam sayı değeri gelir. Evet, sınırlı aralık olduğuna dikkat edin. on birinci sorumuz arkadaşlar. Grafik sorusu yine. Yukarıdaki taralı bölge ifade eden eşitsizlik aşağıdaki hangisi? Parabol var, doğru var, kesişmişler ve ortada şu kırmızı bölgeyi ifade eden ifadenin eşitsizlik sistemini istiyor arkadaşlar. Şimdi parabolden şuna dikkat edin.
X'e sıfır verirsem arkadaşlar y'sine gelir dört. Ben y'ye sıfır verirsem x'ine gelir eksi iki. Dolayısıyla doğru eksi iki ve dörtte kesmek zorunda. E doğrunun denklemi hemen nedir? Genel doğru denklemi x bölü a artı y bölü b eşittir bir. E dolayısıyla doğru denklemi ne geldi bana? Y küçüktür, küçük eşittir iki x artı dört. E nereden küçük eşittir alıyoruz? Çünkü alt taraf taranmış arkadaşlar. Bakın doğrunun alt tarafı taranmış. Dolayısıyla doğrunun alt tarafı tarandığına göre sıfır sıfır sağlamak zorunda. Bakalım sağlıyor mu? X yerine sıfır, evet sıfır küçük eşittir sıfır. Evet. Doğrunun denklemi ne geldi? Y küçük eşittir iki x artı dört geldi. E, açıyorum parabolü. Şurasını açmışız. X artı iki tam kare ifadesi. Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının ikincinin karesi. E, bu sefer de içi taranmış. Dolayısıyla parabolün içi tarandığına göre y büyük eşittir x kare artı dört x artı dört olacak. Evet, her ikisini birlikte veren şık hangisidir? Denizli. on ikinci sorumuza bakalım. X kare eksi parantez içinde iki k artı dört x artı m eksi iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Mutlak değer x bir eşittir mutlak değer x iki. Ee, ve x bir çarpı x iki eşittir sıfır olduğuna göre m artı k, k toplamının en büyük tam sayı değeri nedir? Bir kere kök mutlak değer x bir mutlak değer x iki eşitse x bir ya x iki eşittir ya da x bir x eksi iki eşittir. E bunlar küçük sıfır olduğuna göre köklerin çarpımı zıt işaretli olmak zorunda. Yani şunu alamam, bunu almak zorunda. Yani x bir eşittir x eksi x iki olmak zorunda. Eksi x ikiye attım. x bir artı x iki buradan ne gelir bana? sıfır gelir. E, kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'dan, yani eksiler artıladı. iki k artı bir. Şurada gizli bir var. iki k artı dört ne olmak zorunda arkadaşlar? sıfır olmak zorunda. iki k artı dört sıfır ise k buradan bana eksi iki gelir. E, kökler çarpımı da sıfırdan küçüktü. Kökler çarpımını veren ifadede ne? C bölü a, yani m eksi iki bölü birden m eksi iki de sıfırdan küçük olmak zorunda. Yani m ikiden küçük. E, K ne geldi? Eksi iki. E, ikiden toplamın en büyük değerini istiyor arkadaşlar. ikiden küçük en büyük sayıda nedir? birdir. Eksi iki ile biri topladım. Cevap eksi bir. Evet, eşitsizlik sistemi de bu şekilde. Görüşmek üzere.